Bugün burada Silivri'mizin bereketli topraklarını yeniden canlandırmak ve tarımın, üretimin gücünü hep birlikte hissetmek için bir aradayız. Bu projemizin ilk adımı olarak Gümüşyaka mahallemizden başlayarak 35 mahallemizde 1800 tane üreticimize, çiftçimize toplamda 360 ton yerli ve milli sertifikalı arpa tohumunu dağıtacağız. Bu tohumlar sayesinde Silivri'mizde 16.200 dekarlık bir alana arpa ile buluşturmuş olacağız. Bu yalnızca bir tohum değil, aynı zamanda Silivri'mizin geleceğine ekilmiş bir umuttur. Çiftçilerimizin de yarınlarına atılmış büyük bir yatırımdır. Siz üretin, Silivri kazansın. Biz birlikte üretelim, birlikte güçlenelim. Silivri birlikte güzel diyoruz.